Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te şampiyon iddiası olan yarışmacılardan Eray elendi ve elenme sebebini şeflerle paylaştı. Öncelikle Eray'ın elenmesine üzülen arkadaşlarımdan videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. MasterChef'e damga vuran iddialı sözleriyle şampiyonluk hayalini her defasında belirten Eray, girdiği son eleme potasında Barış'ta son ikiye kalmış ve elenmişti. Şeflerle veda konuşması yapan Eray, elenme sebebinin dedesini kaybetmesi olduğu, yarışmanın başında dedesinin vefatı sonrası kendisini bir türlü toparlayamadığını, bunu da tabaklarına yansıttığını belirtti. Diğer yarıştığı sezonda anneannesini kaybeden, bu sezonda dedesini kaybeden Eray için biz de başsağlığı diliyoruz. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.